Merhabalar. Adana'da bir kongre vesilesiyle bulunuyorum. Kongredeyken de nereden fark ettin burada olduğumu?
Instagram'da.
Tam on iki yıl önce R N Y Gastrik Bypass yaptım. Sevgili Şenay'la beraberiz. İlk baştaki kilon kaçtı?
yüz elli kiloya kadar çıktım.
yüz elli kilo. Şu anda kaç kiloyuz?
altmış dokuz buçuk yetmiş.
altmış dokuz buçuk kiloyuz. Ee, tabii ki Şenay'la biz hep görüşüyoruz. Sağ olsun kendisi de yeni yapılanmamız olan kapalı grupta, Telegram'da da bulunuyor ve orada büyük bir tecrübe aktarıyor. Ee, gruptakiler de merak ediyor hep Şenay'ı böyle, işte böyle canlı canlı bir görüşmüş oluyoruz. Kapalı grup ne kazandırdı sana?
Tekrar motivasyon.
Hmm, değil mi?
Evet, tekrar motivasyon kazandım.
Kaç kilo verdin gruba girdikten sonra?
yirmi kilodan fazla sanırım.
Evet, yirmi kiloyu ameliyatsız sadece ve sadece motivasyonla verdin.
Evet.
Çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. Yani sonuçta on iki yıl önce ameliyat oldun, belli bir kilo verdin. Kaç kilo verdin? elli kilo civarında verdin ama sonra biraz geri almıştın.
Toplam
R N Y Gastrik Bypass'ta da geri kilo alınıyor değil mi?
evet yüz beş kiloya kadar çıktım.
R N Y Gastrik Bypass olduğun halde yüz beş kiloya kadar çıktın.
Evet. Evet.
Tabii orada motivasyonsuzluk ana hakimiyetti.
Evet.
Un ve şekere dönüş vardı, atıştırmalar vardı.
Yani evet, her şey. Yani eski yediklerim, asitli içecekler, hepsini yiyip içiyordum.
Hmm. Niye öyleydi sence? Limbik sistem yendi yani.
Evet, hormonal e, etki etki gitti.
Şeyler de var, vardı. İştahın açıldı, hormonal etki gitti.
Evet. Evet.
Ama kapalı grupta artık çok daha iyi motivasyonun oluyor.
Aynen. E,
En çok neyi seviyorsun grupta? Toplantılara da katılıyorsun.
birbirimize yardımcı olmak.
Hı hı.
Bilmediklerimi öğreniyorum, bildiklerimi öğretiyorum. O şekilde.
Hı hı. Belki de un ve şekerin ne kadar tehlikeli olduğunu tekrar tekrar hatırlıyorsun, değil mi?
Evet.
O da önemli.
Çok.
Gruptakilere bir mesajın olur mu? Onlar seni çok merak ediyorlar.
Gruptakilere bir mesaj. Sporu bırakmasınlar. Un, şeker, asitli içecekler. Bunları kesinlikle hayatlarına sokmasın. Çünkü geri kilo alınıyor. Ee, buna örnek benim.
Yani sonuç olarak e, grup ameliyat kadar etki yaptı sende neredeyse. Yani revizyon yapsaydık bu kadar verirdin zaten.
Evet.
Bu arada R N Y Gastrik Bypass'ın da ciddi bir revizyonu yok. Problem o. R N Y Gastrik Bypass güzel bir ameliyattır ama ilk basamakta sadece insülin kullanan hastalara yapmamızın temel nedeni işte senin gibi genç yaşta yaptı, yaptığımız zaman geri kilo aldıklarında çok şey yapamıyor idik ama rehabilitasyonla biliyorsun kapalı grupta. Berk Özler'i nasıl buluyorsun mentörümüzü ki mentörümüz belki de bizim e, çok büyük bir farkındalığımız bence.
Güzel.
Memnun musun?
Evet, bayağı çok, çok memnunum.
Ne Berk'te ne buluyorsun? Neler senin hoşuna gidiyor?
Ee, uyarması hoşuma gidiyor. Bilmiyorum çünkü Hani neyi ne kadar yiyeceğimi, ne yiyip ne yemeyeceğimi bilmediğim için Berk uyarıyor.
Hı hı. Daha doğrusu yani e, ne yiyip ne içemeyeceğini biliyorsun aslında. Unu, şekeri biliyorsun ama o kadar çok farklı şeyler var ki yani evet, meyvelerin kötü etkisini bu kadar bilmiyordun.
Ha, o temel. Mesela meyveyi bilmiyordum hocam. Hı hı.
Ama en önemlisi bence o kadar çok hazır gıda var ki insanlar ucunu kaçırıyor. O da önemli.
Kesinlikle kilo almayız, ameliyat olduk, bitti, kurtulduk diye bir şey yok. Ben yüz beş kiloya çıktım tekrardan.
Evet.
Ee, yıllarca da o kiloda kaldım. Zorla verdim.
Ama o sıralar bizim de bu kadar iyi bir takip sistemimiz yoktu.
Evet tabii o zaman benim zamanımda böyle grup yoktu.
O zaman Ankara'da yapmıştık, gruptu.
Aynen.
Ee, bizler de açıkçası cerrahlar olarak bu kadar şey sunmuyorduk.
Evet.
Yani bizim takipteki başarımızın temelinde sadece diyetisyen takibi yok. Mentörümüz var, aylık psikolojik biliyorsun. Ezgi Hanım'ın ne beğeniyorsun? Ee, psikolog olarak e, hangi şeyler hoşuna gidiyor?
Ee,
Ruhsal durumla yemek ne kadar ilişkili değil mi?
evet çok.
Ama duygularınla yemekleri ayırt etmeyi artık beceriyorsun bence.
Evet.
Başka yerlerden, spordan acısını çıkarıyorsun. Öyle mi? Ve yirmi kilo verdin.
Evet.
İyi, tebrikler.
Evet hocam.
İnşallah hep böyle devam ederiz.
İnşallah.
Grupta kal, bizde kal.